Evet arkadaşlar, öncelikle bu videoyu bir durdurup çözmeye çalışabilir misiniz? Şimdi soruda 3 basamaklı 4 sayımız varmış. Bunlar birbirinden farklı ve rakamları farklı. Toplamları da 542'ymiş. En büyüğünün en çok olmasını istiyoruz. Öyleyse ne demektir bu? Şimdi 4 tane sayımız var. En büyüğünün en çok olmasını istiyorsak geri kalan 3 tanesinin en küçük olması lazım. Seçelim bu sayılarımızı. Rakamları birbirinden farklı olacak. Öyleyse 100 olmaz, 101 olmaz, 102, 103 ve 104. Bu 3 taneyi toplayalım. Kaç yapar? 9, 3, 309. Bunu da 542'den çıkaralım. 309'u. Ne kalacak geriye? 3, 3, 2. 233 bulduk. Şıklarda yok. Neden? Çünkü rakamları farklı olması lazım. O zaman bunu bir küçültürüz. 232 yaparız. Bu da olmaz. Çünkü rakamları birbirinden farklı değil. Cevabımız ne olacaktır öyleyse? 231.